Üstüne yemin ediyorum tanımıyorum ben.
Bu Müge Hanım'ın okuduğu notlar,
Varsa o zaman Mustafa diye numarası da vardır. Bakın.
Kader Hanım, dinliyor musunuz?
Efendim dinliyorum.
Bakın Müge Hanım'ın okuduğu bu notlar, üvey babanızın intiharı düşündüğü anda, intihar etmeden önce bıraktığı bir takım bilgiler, yani onun son arzuları, bu arzularının yerine getirilmesi seni de bir evlat olarak mutlu etmesi lazım. Rahatlaman lazım. Şöyle veya böyle babamın arzularını dinledim ve yerine getirmeye çalıştım demen lazım. Şimdi burada tam intihar düşüncesindeyken vicdanen rahat gitsin diye bir takım şeyleri itiraf ediyor.
Bakın bir şey rica ediyorum. Evet ben de vicdanım. Yani sonuçta ben de üzülüyorum. Kimsenin ben ölümüne hani o adam da orada öldü gitti. Hani ben de üzüldüm. Ben niye üzülmeyeyim? Yani bir cana sonuçta biz hepimiz bir şeylerden koptuk, bir şeylerden gittik yani. Bir can gittiyse biz de gittik. Yani bu ne oldu dediler, katil sizsiniz dediler, bizi çıkardılar. Ben ne yapabilirim? Benim adım çıktı. Sonuçta rezil olduk Türkiye'ye.
Ama katil sizsiniz diyorsunuz ama babanın, annenin, Dilber'in verdiği ifadeler var. Kemal Bey'in ifadesi var. Dilber diyor ki herkese aynı ifadeyi imzalattılar diyor.
Evet.
Kemal ne o zaman yani Cumhurbaşkanından mı torpilli? Onunki niye? Yani tövbe yarabbim torpil olmaz.
Ben o gün inanmadığım için emniyet müdürlerinin karşısında Kemal'le Dilber'le yüzleştim.
Onun ifadesi niye farklı? Evet.
Yüzleştim o gün.
Evet.
Dedim böyle bir şey oldu mu? Ya evet dediler. Ben bile kendim bile bir an inandım, inanır mısınız?
Ne?
Yüzleri orada. İkisiyle yüzleştim. Dedim böyle bir şey oldu mu? Olmadı mı?
Doğru.
Kendim bile kendimden şüphe ettim.
Doğru Müge Hanım.
Peki Kemal niye hiç şüphe etmemiş kendisine? Kemal hiç öyle bir ifade vermemiş.
Yüzleştim ikisiyle. Evet dediler ikisi de. Ben ne yapabilirim?
İkisi de oldu dediler.
Evet.
Yani Dilber'in de ağzından duydun.
Ya emniyet müdürlerinin karşısında diyorum.
Dayak zoruyla dedik efendim.
Bak emniyet müdürlerinin karşısında ben belki derler doğru.
Müge Hanım.
Yüzleşmek istedim. Ben dedim inanmıyorum böyle bir şeye. Yüzleşmek istedim.
Evet.
Dayak zoruyla dedik. Doğru.
Peki sonra savcıda da ifade vermişsin. O da var elimde. Savcı da seni dövdü mü kızım ya?
Savcıya ben ifade vermedim. Sadece dedi ki ben sana dedi ifade sormuyorum dedi. Nasıl olsa dedi aynı yalanları söyleyeceksin dedi.
Benim ifadelerimi de okuyun Müge Hanım. Benim ifadelerim de belli. Ben ne bileyim.
Nasıl olsa dedi aynı ifadeleri söyleyeceksin dedi. Hiç dedi aynı yalanları sıralama. Ben buraya imza at tamam dedi.
Savcı dedi.
Evet.
Öyle bir şey demez savcı.
Hiç hayatta demez.
Savcı öyle bir şey diyemez.
Savcı böyle bir şey
Mümkün değil
Savcı öyle bir şey
demez.
diyemez yani.
deme yetkisi yok.
Şimdi burada
Şimdi
Sadece öyle dedi o kadar.
bakın, Cumhuriyet savcılarını görev yapan sayın savcıları itham etmeyiniz.
burada olmayan insanları da zan altında bırakmayalım.
Zan altında bırakmayınız.
Bakın Rahmi Bey.
Poliste bir dakika. Poliste baskı yapıldı, şu yapıldı, o ifadeyi aynen yazdı, biz de imzaladık falan diyorsun.
Evet.
Ama savcı önüne geldiğin zaman savcı sana kalkıp da nasıl olsa bu ifadeyi vereceksin, yaz kızım diye imzalatmaz.
Demez yani.
Teker teker satır satır sorar.
Nasıl olsa yalan söyleyeceksin gene dedi. Nasıl olsa yalan söyleyeceksin dedi. Kendisi imzaladı, tamam.
Kardeşim yalan söyleyeceğini nereden biliyor? Yani sana bir cumhuriyet savcısı kalkıp da
Rahmi Bey 45 gün boyunca söylediğimiz yalanlar ne o zaman?
Savcı da sabah kalkmış
Söylemeseydin.
Yani o zaman söylemesen sözünü
programa mı kilitlenmiş yani?
Söylemeseydin, doğruları söyleseydin.
çıkartsaydın.
İşi gücü bırakmış saat 10 ile 13 arası program mı seyretmiş yani?
Hı. Şimdi
Bilmiyorum.
yani bu şekilde konuşmalarla kapatamazsınız bu olayı kardeşim.
Nasıl olsa yalan söyleyeceksin dedi bana.
hiçbir zaman savcıları katma bu işe.
Yok ya, çok yalan söylüyor ya.
Yani
Ha, senden tek ricam var.
Bu yalanda bilmiyorum ne diyor.
Benim abimin yine söylüyorum. Bir suçu varsa
bak hele bana Kebriye bir not gösteriyor. Bu konuyla ilgilenen savcı o dönemde de yeni baba olmuş.
şeyini çıkartın, ben peşini bırakacağım.
Doğru, ben hatırlıyorum, yeni baba olmuştu ve çok ayrıntılarıyla ilgilendi o zaman. Yani konuyla çok ayrıntılı ilgilendi. Bak şimdi diyorsun ki ben artık yalan söylemeyeceğim diyorsun ya.
Evet, yalan söylemeyeceğim diye çıktım.
Dün de yalan söyledin ama. Bak özeti izleyenler, bak dün yalan söyledin.
Hayır, söylemedim yalan.
Ben sana söyleyeyim, hemen gözüme çarpar. Kemal'i sen mi çağırdın dedim mesela. Hayır diyorsun. Tamam mı? Ondan daha evvel diyorsun ki işte elektrik borcumu ödeyecektim bir gün evvel.
Evet.
Kemal'i ben çağırdım.
Elektrik. Ama bak dün de hayır ben çağırmadım dedin.
Kemal'i ben çağırdım.
Dilbercim bak şimdi de çağırdım diyorsun. Dün de çağırmadım diyorsun.
Yanlış anlaşılma olabilir ama Kemal'i ben çağırdım.
Dün de çağırmadım.
Ya hiç yanlış anlaşılacak bir şey yok.
Dün öyle dedin.
İşte özette vardı, sordum sen misin?
Şimdi
Nereye çağırdın Kemal'i?
Müge Hanım, Kemal'i ben çağırdım.
Nereye?
Görüşmek için Fadime'lere çağırdım.
Başka yeri yok muydu?
Yani o gün.
Evet, o gün.
Hadisenin olduğu gün.
Başka yeri yok muydu?
Evet.
Dün bütün gün burada dedin ki o gün Kemal yoktu kardeşim.
Ama gelmedi dedim. Evet çağırdım ama gelmedi.
Gelmedi, o zaman çocuk nerede?
Ben hala üstünde oturuyorum.
Tamam.
Hala üstünde duruyorum.
Dilber bak
Gelmedi.
Tamam çağırdın ya, ben ondan bahsetmiyorum arkadaşlar.
Dilber şimdi. Gelmedi diyorsun, o zaman
Özeti
Bir dakika.
çocuk neredeydi Dilber?
izlemediniz mi özette?
sen
Bir gün önce dedi ki ben çağırdım elektrik borcum için dedi.
sakin ya, sen çenenden
Ben çağırdım.
Dün sordum Kemal'i sen mi çağırdın?
anlaşılmıyor. Bir dakika konuşarak anlaşılmıyor.
Hayır ben çağırmadım dedi, işte özette izledik. Şimdi diyorum ki yani daha dün bile yalan söylüyorsun. Kemal de diyor ki ben gittim.
Yanlış anlaşılma olabilir Müge Hanım ama ben kesinlikle hani Kemal'i çağırdım ama o gün kesinlikle gelmedi.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben senin Kemal'le zaten yeni tanıştığına da inanmıyorum. Senin dün anlattıklarından sonra. Yani sen Kemal'le demek ki uzun süredir görüşüyordun.
O gün akşama kadar neredeydin Dilber? Kemal gelmedi, akşama kadar orada mıydın değil miydin?
Uzun süredir görüşüyor. Yeni tanışan bir insan kimse
Ya bir
Saniye abla.
kimsenin arabasına binemez. Tanımadığınız bir arabaya, tamam tanımadığınız bir arabaya binersiniz. Nasıl binersiniz? Hamile bir eşi olur. Dersin ki ya yoldan geçeni bile çevirebilirsin. Dersin ki ya benim eşim hamile, bunu acilen hastaneye yetiştirelim falan yere yetiştirelim dersin. Veya ne bileyim hastalanırsın, ölüm olur, kalım olur, bir yere yetiştirsin. Başka türlü nasıl binecek de arabaya gidecek, tanımadığı arabaya binecek?
Tanımadı arabaya.
Hele küçük yerde evli iki çocuklu kadın bilmez.
Bir de kadınsın yani.
Peki Kader,
Efendim canım.
o geceyle ilgili, yani o geceyle demeyeyim, o akşamüstüyle ilgili annenin verdiği ifade de var. Okudum, izlemişsindir belki. İşte Sinan'ın var, rahmetli Sinan'ın, Dilber'in, Kemal'in hepsinin ifadesi var.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Şimdi hepsi de bir şekilde olayı doğruluyor. Yani olayın Muhammed'in tanık olmaması gereken bir şeye tanık olduğu için kazayla <clears throat> öldürüldüğünü ve bir battaniyeye sarılıp Kemal'in arabasında tarlaya atıldığını doğruluyor. Kemal ise ölüm anında orada olmadığını ancak daha sonra kendi arabasının arkasına battaniyeye sarılı bir şeyin bırakılıp yine aynı tarlaya götürüldüğünü o da doğruluyor. Şimdi olayın ana hatları aynı aslında. Herkes farklı bir şey de söylemiş olsa olayın ana hattı şudur orada çıkan ifadelerden. Bu çocuk görmemesi gereken bir şeye şahit oldu. Neye? Annesiyle, Kemal'e ya da bir başkasına. Şahit oldu. O şahit olduğundan dolayı öldürüldü. Belki de tam olarak öldürülmeden, ki ben hala ona inanıyorum, bir battaniyeye sarılıp Kemal'in arabasının arkasında o tarlaya bırakıldı.
Bayılmış da olabilir, düşmüş de olabilir.
Şimdi bu bir ana hat. Sen de aynı evde olduğunu söylüyorsun ama hiç böyle bir şey duymadın, görmedin, bilmiyorsun.
Gayet tabii.
Cezaevinde dedi ki
Evet Müge Hanım.
Öyle mi?
evde değildim.
Örneğin bakın Müge Hanım.
Efendim?
Sonuçta öyle böyle ben de bir anne oldum. Ki aynı şey benim de başıma gelebilir. Aynı şey benim çocuğumun başına gelebilir. Yani ben bu kadar büyük yemin ediyorum. Allah eğer ben öyle bir şey gördüysem, şahit olduysam Allah benim bir tane evladım var, ondan olayım.
Aman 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 çocukları
Ya
Evladını kesinlikle
karıştırmayın.
bırakın evladınızı karıştırmayın.
Aman yavrum aman aman, kimse çocuğun
Ama
Ya.
üzerine yemin etmesin.
ben var ya o kadar yıprandım, o kadar yıprandım ki ben böyle bir şeye şahit olmadım.
Evladınızı karıştırmayın.
Olsam da ya kendim vicdanım rahat etmez.
Peki Kader, dün de bunu düşündüm. Yani ya gece uykumdan kalkıyorum, aklıma böyle hep bunlarla demek ki düşünerek yatıyorum ki vallahi gece uykumdan kalkıyorum bir şey. Şimdi burada siz hepiniz dizili oturuyordunuz. Dün onu düşündüm aslında, Dilber'e de sormak istiyorum. Şimdi sen diyorsun ki ben bir aynı diyelim ki hepiniz fuhuşu saklamak için bir takım yalanlar söylediniz diyelim.
Tabii ki. Evet.
Ama sen diyorsun ki ben Kader'le pazarda tanıştım. Şimdi Sinan diyor ki oradan çıkıp Dilber bak doğruyu söyle, ben yalanı sevmem, siz Kader'le pazarda tanışmadınız diyor. Şimdi
Tanışmadık. Pazarda tanışmadık.
sen pazarda tanıştık diye burada ısrar ettin günlerce.
Pazarda tanıştım.
Pazarda tanıştık. O zamanlar evet ısrar ettim ama.
Tabii öyle dedin.
Evet.
Hayır şunu anlayamıyorum.
Gerçek ne peki? Gerçek ne?
Pazarda tanışmadık. Bizi İsmet tanıştırdı. İşte kendisi de orada söyleyebilir.
Öyle mi oldu Kader?
Arkadaşız diyor, şey diyor. Yani benim onunla arkadaşlık kurabileceğim kesinlikle. İsmet getirdi benim evime, lanet olsun, ben tanımıyordum bile.
Peki bizi kim
Tamam hayır
Kadını tanımıyordum
tanıştırdı
hayır bak
bile. Ben o gün de
Kader?
şuraya geleceğim.
söyledim.
O zaman madem niye burada birbirinizle böyle tartışıyormuş havası yaratıyordunuz?
Kesinlikle pazarda tanışma diye bir...
Yani niye o zaman o sana, yani o sana öyle diyordu, o da kabul etmiyordu falan, böyle bir tartışma havası vardı. Yok sen oradan geldin, yok hayır Dilber oradan gelmedin, buradan geldin. Ben seni hatırlıyorum Sinan'la buradaki tartışmalarını.
Evet.
Niye öyle bir oyuna giriyordunuz?
Benim tek amacım Kötü işler yaptım. Kötü işleri saklamak içindi. Bu kadar.
Tamam, onun da o zaman aynı amacı olması lazım.
Bir saniye, bir saniye söyleyebilir.
Onun da aynı evi kullandırdığı için onun da öyle olması lazım.
Bir saniye.
Onu bilmiyorum Müge Hanım.
Bir saniye bir söz hakkı verebilir misiniz?
Yani böyle bir oyun oynadınız aslında.
Ben onun niyetini tamamen bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Ama benim tek amacım buydu.
Bir saniye. He.
Ben hala iddia ediyorum.
Evet.
Ben Kemal'le hani birlikte olmak için çağırdım. Evet. Ama Kemal o gün gelmedi.
Evet.
Sana.
Benim ısrarım bu.
Yazıklar olsun.
Bir dakika.
Ama bak, ama Kemal de diyor ki geldim diyor.
Bir şey söylüyorum şimdi.
Hayır, gelmedi.
Madem ki öyle var.
Ya arkadaşlar pardon.
Sen o
Ya
Ya Kemal diyor ki
böyle şeyler yap.
pardon.
Ne? Bir saniye.
geldim arabanın içerisine kırmızı bir battaniye sarılı olarak bıraktılar.
Hayır, kesinlikle, kesinlikle,
Ne
Ben geldim diyor.
kesinlikle.
koyduklarını bilmiyorum.
Kesinlikle.
Allah
İsmet geldi
Kadir'in odasına
Allah.
saklandım diyor.
Dilber'le geçtiğini, bu sırada İsmet Gümüş'ün geldiğini, kendisinin tuvalete saklandığını.
Ha evet.
E şimdi eğer İsmet Gümüş bütün bu olayları biliyorsa zaten neden Kemal tuvalete saklanıyor? Zaten sen demedin mi beni onunla o tanıştırdı diye.
Evet.
E tamam, o zaman neden o geldiğinde tuvalete saklansın?
Kiminle, pardon, kiminle, özür dilerim.
Kemal'le.
Kemal İsmet.
Hayır, Kemal'le beni Sinan tanıştırdı.
Ha, Sinan tanıştırdı.
Sinan tanıştırdı.
Sinan nereden tanıştırdı?
Tamam, tuvalete saklandığını, o sonra evden çıkıp gittiğini, daha sonra Fadime'nin evine yeniden gittiğini diyor 16.04'te bir daha gittiğini ve Sinan ve Fadime'nin biz çiftliğe gideceğiz bizi götürür müsün dediğini, Fadime ile Dilber'in bohça şeklindeki bir battaniye aracının bagajına koyduklarını, araca Sinan, <coughs> Fadime ve Dilber'in bindiğini, Kadir'in evde kaldığını, tarif ettikleri yoldan ilerleyip yol bozulunca üçünün araçtan inip kendisinin araçtan kaldığını, battaniyeyi alıp tarlalara doğru bıraktığını söylüyor. Şimdi bu polis herkese aynı ifadeyi imzalattıysa yani Kemal'e torpil mi yapıldı da bu ifadeyi verdi?
Bilmiyorum Müge Hanım.
Biliyorsun.
Nereden biliyorum ben?
Şimdi bak şimdi.
Sen de oradaydın Dilber.
Az bir sus be abla be.
Nereden biliyorum ben?
Bir söz hakkı ver.
Yani Kemal de şey dememiş ki, Kemal de benim hiç olaylarla ilgim yok dememiş.
Niye? Şimdi
Kemal de kabul ediyor şeyi. Yani Kemal de arabasının arkasına, çünkü Kemal'in arabasının arkasına da sanırım bir kan izi falan bulunmuştu. Şimdi geçmiş zaman 5 sene geçti hatırlamıyorum.
evet.
Kemal de arabasının arkasına battaniye konulduğunu söylüyor.
Madem böyle bir şey var Müge Hanım, gerçekten çıksın artık ortaya. Ben yoruldum.
Onu sen çıkaracaksın Dilber.
Bir dakika.
Madem böyle bir şey var çıksın yani.
Onu sen çıkaracaksın kızım.
Ama bir ara verelim.
Ya bir söz hakkı ver be abla be.
Çıksın.
Bir konuşayım da iki kelime.
Ama
Sinem 2 yaşındaki kızını almış, 23 Eylül'den bu yana kayıp. Eşinden boşanmamış ama 2 aydır ailesiyle yaşıyor. Eşi Bursa'da. Sinem bundan 2 ay önce yine kaybolmuş. Eşi size haber vermiş kızın kayboldu diye. Sonra aynı apartmandan Cengiz diye biriyle gittiğini tahmin etmişsiniz siz. Kaybolduktan da 6 gün sonra babasını aramış. Baba kurtar beni, çiftlik gibi bir yerde tutuluyorum demiş. Baba da emniyetle beraber gitmiş, kızını bulmuş almış.
2 aydır benim yanımdaydı. Eylül'ün 23'ünde sabah saat 10 10.30 civarında.